Del-Geç Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Sade ve Modlu Survival'ın ikinci sezonunun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ben madene gittim, 17 demir buldum. Şu dördünü alayım da torç yaparım. Kum taşı dekorasyon için bir tane ok işte bilmem ne.
Hem de
İşte böyle. Yatak bu kadar. Ersan ev yaptı kendine. La giren mi?
gir gir.
<laughs> Adam eve maden aç.
Evde kaçak <laughs> kaçak ocak açtım ev.
Kömürü yok.
Kömürümü sana verdim.
İşte deri yatak. Chest. Oo, adam büyük chest yapmış.
<laughs> Bu işte hemen yamandı.
Ananı sikeyim. <laughs> Kanka nereye çıktım tahmin et.
Nereye?
Gel.
Dur oğlum, çıkacak yolu yapayım.
Gel gel burada.
Ana.
Gel gel, çıkılıyor buradan.
Oğlum senin yaptığın <laughs> maden değil burası.
Ha, ilk başta yaptığım madene düştüm. Neyse ben bildiğim yoldan madene gideceğim, tamam mı kanka? Bu bölüm madenle gidecek. Benim evin önünden çıkıyor. Unutma ha. <laughs> Sizin evden kısa yol yapalım mı lan buraya?
Yap. Oradan ben tam ayarlarım
Sen oradan yolu ayarla.
Şuradan aşağı düştüydük. Şöyle karşıya doğru devam ederiz.
Bir de baktım.
Gökte pamuk.
Bak adam gibi yapıyorsun değil mi şey?
Ne?
Yolu.
Yolu ayarla da.
Senin tarafa girişini sen yap.
Tamam işte evin içinden doğru.
Ben buradan girdim diyelim kanka. Nasıl çıkacağım senin tarafa?
Merdiven var amcık.
Yaptın mı?
Gel bak. Zıpla şuraya.
Ha. İyi.
Bir de baktım.
İstersen buraya kapı koy. Ben gelip evini sikebilirim.
Sanki kapı olsa amına koyayım gelip sikemeyeceğim.
Demir kapı koy. Sadece sen alabilirsin anahtarı kanka.
Demir mi var?
Ah, bende var işte lan anahtar. Deliyim gözü kara deliyim.
Vay puş girmiş şeyimi karıştırıyor.
Benim evim lan burası.
Değil mi? Maden açma aramalarım hala devam ediyor ve sonuç vermedi daha. Anca bok.
Evet ben... Ama benim önceliğim var ya. Ben yemek bulmam lazım. Var mı fazladan yemeği?
Et var iki tane.
İşte ben de çürük etlerle geçineceğim bu bölüm. İyi. O şu yünleri alayım lan ben. İşe yarar ileride halı falan yaparım. Ya, tabii ki de. <clears throat> Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Arı geliyor üfle. Üfle arı geliyor. <laughs> Bu lafı da Samet söylemişti. Arı geliyor. Üfle geçer. Gider. Seni de gördüm. Hayvan oğlu hayvan. <laughs> Ben bu Kürtlerin şivesini çok seviyorum. Hayvan. Hayvan. Evet.
Kürtleri hiç sevmem, onu da söyleyeyim.
Hayır. Belki.
Dövdüm lan seni.
<laughs> Tövbe tövbe.
Sıkıntı yok.
Bir de baktım. Gökte pamuk. Ay.
Bir de baktım gökte pamuk. Ha, al sana kapı. Al kanki, bu da sapı.
Kapı mı yaptın iyi?
Tam tünelin giri alacağız ya. Ne yapıyorsun lan sen orada?
Şey, kaktüs bahçesi falan yapacağım. Cam falan yaparım ya.
Kanki kimi özledin?
Hı?
Kimi dinlemeyi özledin?
Yusuf Harputlu.
Harputli.
Harputlu. Zonguldakli.
Siki tutti. <laughs>
Bir de baktım.
Gökte pamuk. Anana.
Üstte kefen gidiyoruz. Aa, bunu alabiliyor musunuz lan? Nilüfer. Neyse biz kim vereceğini sağlamıyor.
Bir de baktım.
Gökte pamuk.
Dün bu şarkıyı nasıl yazdım ama?
Nasıl besteledim sen?
Yazarı benim, aranjörü bu. Bir sikimde bulamadık.
Aman koyayım böyle ikilmiyordu. Ne bunlar? Aha. Bir de baktım. Ananı sikeyim, şimdi suda bunlar uğraşın yoksa. Iron ingot. And I fuck you. I fuck. Motherfucker. Bunlar çok iyi ekstra. Kaç lirası kanka?
Bir.
1 mi? Ben 6.
Ha. Oğlum ben hiçbir şey yapmadım ki.
Kim vuruyor lan bana? Ha, çürük et. İkimiz bir fidanın. Şeker kamışı şey ileride kitap yazmaya falan yarıyormuş kanka. Kitap yapmaya. Onu öğrendim.
İki pocket. Fuck you motherfucker. Sen partner misin?
Sen ne yapıyorsun?
Ne bileyim ben. Ne bok yiyeceğim ben de bilmiyorum. Daha doğrusu ne bok yiyeceğimi ben de bilmiyorum.
Ha, arkadaşlar sizde burada bir şey gözükmüyor. Şöyle yapayım. Kömür şey buldum. Mesela iron'ı fazla harcamayayım. Abi çok kötü kasıyor bende ya. Ben de kömür açınca.
Ezan okunuyor ezan.
Evet,
Yağmur ve ananı sikeyim. Kar yağıyor.
<laughs> son okunuyor ananı sikeyim.
Koca sikim. Neymiş ki?
Oo, bu karı kim?
Sen ki.
Yalarım. Öyle.
Ne oldu? Kar yağıyor.
Şu karı fotoğrafımı beğenmiş. Hemen yalayalım.
Kanka oyuna dönsene. Ha bu arada yeni yıla gideceğiz. Yeni yılımızı
Mucuklarım.
acaba bugün kutlasak mı? Bence de bugün kutlayalım.
Oha. Ebenin amı. 10 gün önceden.
Kutlayalım kutlayalım. 10 gün önceden de bu videoyu sanki bugün mü atacağız? Ben mi kardo? Arkadaşlar yeni yılınız kutlu olsun.
Jingle bells.
Bells jingle bells jingle all the way. No Neredesin kanki?
Bilmiyorum ki. Dolaniye. Bol bol yemek bulacağım. Buldum ya.
Tek başıma yalnız kalamam.
Senin bokunu özlerim.
Hep yolları götür beni gittiğin yere deyip bu videoyu bitirsek mi kanka?
Ne bileyim.
Kanka yatalım ve videoyu bitirelim.
Dur.
İlla ben çekeceğim seni.
Lan amına kodumun gavatı.
Git bakayım evine.
Ay sıçayım ağzının içine. Amına koydum kapını sikeyim.
Ya sen <laughs> lan <laughs> lan bir git. Lan adam gibi bak.
Senin kapını sikeyim.
Adam vallahi keserim seni.
Hadi gel. Teke tek çıkalım. Vay puşta.
Bende iron var lan, sen neyin kafasını yaşıyorsun? Hadi yat yat adam gibi, zaten canım az.
Siktir git.
Sen yemeğim yok, bana yemek ver.
Sikimi ya.
Kanka hadi yat da bölümü bitirelim.
Yattım. Yattım mal.
Mal dışarıyı niye görüyorsun lan öyle?
Bitir.
Buradan herkese görüşürüz arkadaşlar. Jingle bells, jingle bells, jingle all. <laughs> Dın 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 dın.